Doktoruna Danış'ta yeni videomuzla yeniden sizlerleyiz Tolga Evren Hocam'la beraber. Yaz geldi malum ve bugün yaz hastalıklarına değindik. Özellikle çocuklarda ishal yaz aylarında çok sık görülen vakalardan bir tanesi hocam. Bugün bunu konuşacağız. Ben de bir anne olarak aslında en fazla endişelendiğim hastalıklardan bir tanesi. Çünkü başımıza gelen bir durum. Çocuklarda ishal neden görülür? Sebebi nedir hocam?
Çocuklarda ishal e, yaz aylarında olmak üzere e, tehlikesi daha çok.
Yaz aylarında, evet.
Çünkü hem sıcak hem de vücuttaki su kaybı burada çok önemli bir faktör. Allah korusun ölüme kadar götürebilen neticeler çıkabilmektedir. Şimdi e, çocukları bu şeyde, bu hastalık grubunda ikiye ayırmak lazım. sıfır üç ay ve üç aydan büyük olan çocuklar. sıfır üç ay arasında çocuğun dışkısına dikkat edeceksiniz. Yani bezle emiyor ama iyi dikkatli bir anne bunu tefrik edebilir. Çünkü sıfır üç ay arasındaki çocuklarda dışkılama normalde sekiz, on, on ikiye kadar hatta çıkabilir. Bundan fazlaysa ishal var demektir.
İshal diyebiliriz.
Çünkü anlaşılması zordur. Bezle emildiği edildiği için evhama düşer insanlar.
Evet.
Veya idrar da bulaştığı için ona zamanla o da karışabilir birbirine. Dolayısıyla onu bir ayrı grup, üç aydan hatta altı aydan sonra da çocuklarda günde dört ila altı arasında maksimum altıdan sonra bir dışkılama geliyorsa altı adetten fazla, diyelim ki yedi sekiz adet, buna da yaz ishalleri grubuna veya çocuk ishalleri grubuna alabiliriz. Bakteriyel, mantarsal, işte virütik vesaire gibi olmak üzere birçok nedenleri vardır. Ama yaz aylarında olmasının nedeni e, genelde anne sütüne bağlı olanların haricindekilerde gıdaların ya fazla beklemiş olması, sıcakta kalması veyahut aldığınız, eve aldığınız et, et, süt ürünleri gibi ürünlerin dışarıda aldığınız yerde iyi muhafaza edilemediği için bozularak, bozulmuş olarak size gelmesi. Siz de onu taze zannedip vermeniz. Bu da nedir? Bir çeşit hani besin zehirlenmelerine bağlı olan bir e, sonuçtur. Burada yapılacak şey e, alışveriş yaparken veya evde yaptığınız bir şeyi mutlaka e, dikkatli bir şekilde yapın ve izleyin. Saklama koşullarına çok iyi riayet edin.
Örneğin sütü aldınız yazın, süt verdiniz çocuğa. Ondan sonra buzdolabına koymayı unuttunuz. Önce ılıttınız ya suyu, sütü vermek için buzdolabından.
Dışarıda bıraktık mesela.
Dışarıda bıraktınız bir iki saat, üç saat geçti. İçerisinde ne kadar koruyucu tabaka olursa olsun ki sütlerde, uzun ömürlü sütlerde her şey olabilir. Bir de en sağlıklısı biliyorsunuz mümkünse ee, şey, günlük süt kullanmak.
Günlük, günlük süt.
Onlarda bozulma daha çabuk olabilir. Bunlara da dikkat etmek lazım. Buzdolabı en güzel çaredir. Bunu unutmayın. Buzdolabını yaptığınız, koyduğunuz şeyler kendini muhafaza eder. Bir de şu var. Buzdolabına koyup da çıkarttınız. Ertesi güne kaldı. Onu tekrar koydunuz, tekrar çıkarttınız, tekrar koydunuz, tekrar çıkarttınız. Yani mümkün olduğu kadar bir veya maksimum iki öğünlük yemekler yapın. Çocuklar bu konularda son derece hassastır.
Hassas.
Bu kişilere bol miktarda su içirmek lazım. Birinci ilacı bu. Çeşitli yorumlar vardır. Şudur budur. Ama tabii öncelikle onu söyleyeyim yani varsa önce çocuk doktoruna mutlaka, çocuk doktorlarına mutlaka danışmak lazım. Çünkü çocuğun kilosuna vesairesine göre, su kaybına göre ona göre bir takım neticelere e, doktor gidebilir. Ona göre bir tedavi verebilir. Bir çocukta, bebekte veya daha büyük olan bir çocukta, bizim erişkinlerde bile vardır, örneğini vereceğim. Ee, İshalin insan vücudundaki veya bebeğin üzerindeki şeyi algılayabilmek çok basittir. Bir basit bir muayene. Elini tutacaksınız böyle, şu şekilde çekeceksiniz, bırakacaksınız. Bakın burası düzeldi. Onlarda bu böyle kalır, buruşuk. Buruşuk bir vaziyette zar gibi kalır.
Çok ilginç. İlk defa.
Niye? Vücut dehidrate olmuştur, susuz kalmıştır. Derinin altındaki su tabakası ortadan kaybolduğu için işte bu kritik bir durumdur. Çocuk içinde, erişkin içinde. Erişkinde nasıl oluyor bu iş? Vücudun yüzde beşini veya altısını, onuna kadar suyu birdenbire kaybettiren ne hastalığı vardır? Kolera, değil mi?
Evet.
Ben bin dokuz yüz yetmiş üçte Sağmacı kolera, Sağmacılar kolerası sırasında Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde stajyerdim. Orada vakalara şahit oldum. Ve bu olayı orada öğrendim. Ee, Allah rahmet eylesin Sina Emre Hocam'dan, profesör. Ve hakikaten bize bir yol gösterici oldu daha sonraki hadiselerde, vakalarda vesairede. Bir de normal ishal var, bir de kanlı gelen ishal var.
Evet.
İşte kanlı gelen ishaller çok tehlikelidir. Onlardan bir tanesini geçirdim çocukluğumda, gençliğimde. Bilirim o ızdırabı yani. O da aynen dışarıdan bozuk gıda almak üzere vesaire üzere. O zaman okulun dışında seyyar turşucular vardı. Bile bile lades dedik, gittik, içtik. Ondan sonra iki gün sonra yattım. Allah'tan babam doktordu işte. Müdahalesini ona göre yaptı, etti falan filan.
Ee, kanlı dizanteri dediğimiz bir hastalık var. O da bir e, ishal durumu var. Şiddetli ağrı, yüksek ateş fakat dizanteri. Yani kan geliyor dışkıyla beraber kan da gelir. Biliyorsunuz en çok bunlar savaşlar sırasında görülür. Suyla bulaşan bir veya sulu gıdalarla bulaşan bir hastalıktır. Bunlara da dikkat etmek lazım. Eğer çocuktan kan geliyorsa birincil derecede ve ateşi varsa bunu düşünmekte fayda var. Evet.
Peki e, havuzdan mesela hani bir bakteri kapmaktan sonra mesela bir ishal durumu söz konusu olabilir mi hocam? Hani genelde idrar yolu enfeksiyonu çocuklarda çok sık görülen bir durum ama hani havuzdan bir mikrop alıp oradan sonra bir ishal olabilir mi çocuklar?
Bakteri, evet.
Böyle bir şey diye diyebilir miyiz?
Şimdi e, mikrobun havuzlarda olmaması lazım. Çünkü ölçülüyor klor derecesi. Klor mikroplara karşı oldukça etkendir ama virüslere karşı tam manasıyla etken olmayabilir. Yani havuzlarda çocuklarda görülen bulaşıcılar dediğiniz gibi özellikle kız çocuklarında idrar yolları enfeksiyonları oluşabilir. E, o da havuzun küçüklüğüne, şeyine, içerisindeki çocuk sayısına vesaireye göre değişir.
Çocuk sayısı, evet.
Her şey bir hacim meselesi. Biliyorsunuz koronada da eğer viral yük fazlaysa hastalık ağır geçiyor.
Evet.
Azsa ona göre geçiyor filan. Ona dikkat etmek lazım. E, fakat bu tür enfeksiyonlar e, fazla ciddiye alınacak enfeksiyonlar değildir. Basit bir antibiyotik tedavisiyle veya antiviral tedaviyle ortadan e, kaybolabilir. Ama oranın klor derecesi çok önemli. Eğer böyle şeyler sık sık oluyorsa onun, o havuzun klorunda bir bozukluk vardır. Onu öyle değerlendirmek lazım.
Evet. Peki e, çocuklarımızı ishalden korumak için yapabileceğimiz bir şeyler var mı? Evet, hani e, besinlere dikkat etmemiz gerekiyor, taze tutmak gerekiyor. Onlardan bahsettik ama ya da şöyle sorayım, hani olduktan sonra mesela nasıl engel olabiliriz? Nasıl o su?
Bol su, yoğurt, patates, patates püresi, çay, kızarmış ekmek, beyaz peynir. Bu beş ana maddeyi mutlaka akılda tutun.
Evet.
O şekilde beslenmesi olacak. Ha bir de yandan da kusma varsa, eğer ishal de şiddetliyse mutlaka doktoruna danışıp bir serum tedavisi gerekebilir.
Doktora.
Çünkü o aşırı su kaybı on kiloluk bir çocukta birdenbire üç yüz, dört yüz, beş yüz grama üç dört saat içerisinde düşecek olursa Allah korusun.
Evet.
Ona dikkat etmek gerekir.
Dikkat etmek gerekiyor.
Evet. Hassas şeyler bunlar. yirmi dört ayar çocuklar yirmi dört ayar altın gibidir.
Çok, evet. Evet.
Ona göre değerlendirmek lazım.
Evet.
Evet. Ha bir şey daha var. Onu da unutmadan söyleyeyim. Üritik olanlarda Bizim e, bu şey zamanımızda, uzmanlık zamanımızda ortaya çıkan rotavirüs diye bir şey vardı. Şimdi Allah'tan aşısı var.
Evet, aşısı da var hatta şu an.
O zaman yoktu aşısı da. Ne olduğu anlaşılmıyordu. yedi sekiz saat süren şiddetli ishaller, ateş vesaire gibi şeyler. Buna da dikkat etmek lazım. Bu tarzda bir klinik vakayla karşılaşıyorsanız, hani böyle iki üç saat süren bir ishal değil de yedi sekiz dokuz saat süren, süratle ilerleyen, adeta başka bir bakteriyel e, enfeksiyon tanısını andıran şey vardır. Bu rotavirüs tarafından ortaya konulan bir hadiseydi. Rotarix denilen bir şey var, aşısı var.
Evet.
Allah'tan o aşı bulunduktan sonra ortadan bazı şeyler kayboldu.
Evet, şimdi mecbur kılındı çocuklara. Çünkü biz de hani yaptırdığımız için biliyorum.
Evet, evet.
Ama evet, rotavirüs de hayli tehlikeli bir hastalık, virüs yani.
Bütün annelere de tavsiye ederim, onu yaptırsınlar.
Yaptırmak lazım, evet.
Yaptırsınlar.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Yine çok yararlı bilgiler verdiniz.
Rica ederim.
Videomuzun sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınızı bekliyoruz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Sağlıklı günler.